Göbekli Tepe'nin ilk karşılama kısmı burası. Yani bir nevi küçük müze niteliğinde. Özellikle bu alanda görmüş olduğunuz sergilenen aletler, çakmak taşı, bunlar yöremizde çok bulunan ve milattan önceki dönemlerde on iki bin yıl gibi bir yıl öncesinde kullanılan hayvanları avlamakta kullandıkları çakmak taşlarıdır. O tabii çağ çok böyle zor bir çağ tabii. Daha sonra tabii yabani çağları görüyoruz çağ olarak. Yani Göbekli Tepe inşa edildiğinde insanlar toplayıcı ve avcıydılar. Henüz tarım gerçekleşmemişti. Onun için Göbekli Tepe'nin inşa edildiği döneme baktığımızda insanlar biraz doğayla iç içe yaşıyorlardı. Yerleşik hayat yok. Tarım, buğday daha gelişmemiş. Şimdi kıymetli misafirler, bakın sol tarafta bir tane taş görüyorsunuz. Akrep, yılan, akbaba, bunlar ölümle ilgili hayvanlar, canlar olduğu söyleniyor. Ve bunun üzerindeki o baş da insanın artık ahirete, diğer dünyaya yolculuğunu, seyahatini anlatan bir kompozisyon taş devrinde çizildiği söylenebilir.
Urfa'da tarihi sıfır noktasında kadınlarla tüm ülkenin, Orta Doğu'nun kadınlarına buradan binlerce selam göndermek istiyorum.
Bugün Göbekli Tepe'deyiz. on iki bin yıl önceki geçmiş bir tarihe dayanan alanda Urfa kadınlarının kendi köklerinin mevcut olduğu alanda buluşmuş olmak bizler için çok büyük bir heyecan, çok büyük bir mutluluk. Geçmiş dönemlerde on iki bin yıl önceki Göbekli Tepe'de bulunan anıtlarda mevcut kadına yönelik yaklaşım, kadının üretkenliği, kadının çok güçlü bir cins olarak yaşam bulmuş olması, doğurganlığı toplum tarafından kutsanıyor olması bizler için çok çok değerli. Yaşadığımız bu çağda kadınlara yönelik her türlü katliam, her türlü cins ayrımına, her türlü ekonomik, psikolojik, her türlü şiddetin mevcut artarak devam etmesi bizler için kabul edilebilecek bir durum değildir. sekiz Mart'a giderken buradan bir kez daha tarihin sıfır noktasından her türlü direnişimize, haksızlığa, hukuksuzluğa, şiddete, kadın ayrımına karşı ses olacağımızı, mücadelemizi devam ettireceğimizi haykırıyor. Jin Jiyan Azadi diyerek mücadelemize devam ediyoruz.